Boğazda gıcık ve takılma hissi neden olur? Boğazdaki gıcık nasıl geçer? Boğazda oluşan gıcık ve öksürük için evde doğal ve bitkisel yöntemler nelerdir? Boğazda gıcık ve takılma hissi, insanı oldukça rahatsız eden bir durumdur. Boğazda oluşan takılma hissinin birçok sebebi olabilir. İlk olarak boğazda hissedilen takılma ve gıcık hissinin hangi durumdan kaynaklandığına dair bir fikir edinmek gerekmektedir. Sonrasında ise, uygulanabilecek doğal ve bitkisel tedavi yöntemleri arasından, uygun olan birisi seçilerek uygulanabilir. Boğazda gıcık ve takılma hissi neden olur? Boğazda oluşan gıcık ve takılma hissine sebep olabilen pek çok etken bulunabilmektedir. Yutkunmayı zorlaştırıcı bir durum ortaya çıkarır. En basit olarak boğazda takılma olmasının sebebi, boğaz kuruluğu olarak tahmin edilmektedir. Aynı zamanda, boğazda oluşan gıcık hissine psikolojik sorunlarında sıklıkla sebep olduğu bilinmektedir. Kaygı ve stres bozuklukları da, tetikleyici sebepler arasında bulunmaktadır. Sigara içen kişilerde de, uzun dönem boyunca sigara kullanımına bağlı olarak boğazda takılma hissi oluşabilmektedir. Alerjik reaksiyonların da, boğazda gıcıklanma gibi bir soruna neden olabileceği bilinmektedir. Soğuk algınlığına bağlı olarak meydana gelen geniz akıntısı da, boğazda takılma hissine neden olmaktadır. Kullanılan ilaçların yan etkilerine bağlı olarak da boğazda gıcık meydana gelebilir. Tiroid bezinin genişlemesi de, boğazda takılma hissine sebep olabilmektedir. Boğazdaki gıcık nasıl geçer? Boğazda oluşan gıcığı geçirmek için, öncelikli olarak gıcığa neden olan sebep bulunmalıdır. Sonrasında ise, en uygun tedavi yöntemi seçilmelidir. Evde uygulayabileceğiniz en basit teknikler arasında, sakız çiğnemek yer almaktadır. Boğazda oluşan gıcığı geçirmek için, sakız çiğnemeyi deneyebilirsiniz. Bol miktarda sıvı tüketmenizin de, oldukça faydası dokunacaktır. Ancak, tüketilen sıvının çok soğuk veya sıcak olmamasına, ılık olmasına özen göstermeniz gerekmektedir. Nefes alma egzersizlerini uygulayabilirsiniz. Böylece, boğazda oluşan gıcık hissinin geçmesine yardımcı olabilirsiniz. Boğazınız için sıcak kompres uygulaması yapmak da, oldukça etkili bir yöntem olarak söylenebilir. Boğazdaki gıcığı geçirmek için, en etkili yöntem boğazı nemli tutmaktır. Boğaz kuruduğu zaman, takılma hissi de daha fazla yoğunlaşır. Aynı zamanda bitkisel olarak hazırlayacağınız kürler ile de, boğazda oluşan gıcık hissini geçirmeniz mümkündür. Eğer uzun süreli ve geçmeyen bir gıcık varsa, doktorunuza danışarak boğaz spreyi de kullanmayı tercih edebilirsiniz. Eczanelerde satılan boğaz pastilleri de, boğazdaki gıcığı geçirmek için son derece etkili bir yöntem olarak bilinmektedir.
Boğazda oluşan gıcık ve takılma hissi, hangi hastalıkların habercisidir? Boğazda meydana gelen gıcık ve takılma gibi şikayetler, bazı hastalıkların habercisi niteliğinde olmaktadır. Geniz akıntısı, boğazda takılma hissi oluşmasına neden olan sebeplerden birisi olarak söylenebilir. Aynı zamanda, boğaz reflüsü de boğazda gıcık hissini oluşturmaktadır. Son olarak, kronik faranjit de boğazda takılma hissine sebep olabilmektedir. Eğer siz de uzun süreli geçmeyen bir gıcık problemi yaşıyorsanız, doktorunuza danışarak en doğru tedaviyi alabilirsiniz. Evde denediğiniz bitkisel yöntemler ile boğazda oluşan gıcık ve takılma hissi geçmezse eğer ilaç tedavisine başlanabilir. Boğazda gıcık ve takılma hissine neden olan diğer sebepler nelerdir? Boğazda oluşan gıcık ve takılma hissine, aynı zamanda vücudun yeterli miktarda su alamaması da sebep olmaktadır. Yani vücudun susuz kalması sonucunda da boğazda gıcık oluşabilir. Boğaz iltihabı sonucunda da boğazda gıcık meydana gelebilmektedir. İltihapların giderilmesi için, doktorunuza danışarak ilaç kullanmanız oldukça etkili olacaktır. Aynı zamanda, boğazda oluşan tahriş sonucunda da gıcık ve takılma gibi sıkıntıların meydana gelmesi mümkündür. Son olarak, boğazda oluşan bu rahatsızlıkların sebebi psikolojik sebeplere de bağlı olarak meydana gelebilmektedir. Çeşitli alerjiler de, boğazda takılma hissine sebebiyet veren etkenler arasında bulunmaktadır. Siz de en doğru teşhis için bir sağlık kuruluşundan yardım alabilirsiniz. Boğazda oluşan gıcık ve öksürük için evde doğal ve bitkisel yöntemler. Gargara yöntemi. Bir çay kaşığı tuz, bir bardak suya koyulur, karıştırılır. Boğazda gargara yapmak gıcık hissini düzeltecektir. Zencefil ve bal yöntemi. Zencefil ile birlikte, bir çay kaşığı bal karışımı boğazdaki gıcık hissine iyi gelecektir. Süt ve zerdeçal yöntemi. Bir çay kaşığı zerdeçal, süte atılır ve karıştırılır. Bu yöntem de, boğazdaki kuru öksürük ve gıcığın geçmesine yardımcı olacaktır. Adaçayı ile tedavi. Adaçayı kaynatılır ve tüketilir. Adaçayı tüketilmesi, hem boğaza iyi gelecek, hem de ağız sağlığını koruyacaktır. Aynı zamanda, adaçayı ile gargara yapmak da boğazdaki gıcık hissini geçirir. Bal ve tarçın yöntemi. Bir kaşık bal ile biraz tarçın karıştırılıp günde üç kez tüketilir. Bu şekilde boğaz nemli tutulur ve yumuşamış olacaktır.
Videomuzun sonuna geldik. Bu gibi videolarımızın devamının gelmesi için lütfen beğenip yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.